Herkese selam. Bugün e, yurtta kullandığım buzdolabını tanıtıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Boyutu bu şekilde minik bir buzdolabı. Beyaz renkte. Şöyle hemen kapağını açıp içerisini göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde gözüküyor. Şu üst tarafında minik bir hmm, buzluk kısmı var. Onun dışında böyle rafı var. Alt tarafı sebzelik rafı. Şöyle şekilde de koyabildiğimiz şeyler var. Şu an e, çok ürünümüz yok. <laughs> Çok yiyeceğimiz yok. Ama gayet e, güzel soğutuyor bu arada. Ürünlerimiz hemen bozulmuyor. Yani bu şekilde çok bence ideal bir buzdolabı. altı kişiye gayet yetebiliyor. Üst tarafında böyle kullanıyoruz. Çok kullanışlı. Ve hemen kirlenmiyor, tozlanmıyor. Bu şekilde.